İşte iktidara alarm verdiren son anket. Asal araştırmanın son anketinde Türkiye'nin en büyük sorunu olarak ekonomi ve hayat pahalılığı dikkat çekti. Katılımcıların yüzde altmış bir nokta ikisi ekonomik sıkıntıları en önemli sorun olarak görürken, işsizlik ve adalet sistemi diğer konular arasında dikkat çeken oranlara vardı. Siyasi partilere yönelik güvenin düşük olduğu anket sonuçlarında, çoğunluk hiçbir partinin mevcut sorunları çözebileceğine inanmadığı yönünde görüş bildirdi. Asal araştırma tarafından gerçekleştirilen anket, Türkiye'de vatandaşların en büyük sorununun açık ara farkla ekonomi ve hayat pahalılığı olduğunu işaret etti. on beş yirmi iki Şubat iki bin yirmi beş tarihleri arasında yirmi altı ilde yapılan araştırma sonuçlarına göre katılımcıların altmış bir nokta ikisi, ülkenin en önemli sorunu olarak ekonomik sıkıntılardan yana şikayetçi. Ekonomik problemler ilk sırada. iki bin kişiyle yapılan ankette işsizlik altı nokta üç ile ikinci sırada yer alırken, adalet sistemine yönelik sorunlar beş nokta sekiz ile üçüncü sırada yer aldı. Eğitim iki nokta yedi, terör iki nokta dört ve göçmen mülteci sorunu iki nokta iki ile halkın diğer önemli meseleleri arasında sıralandı. Hükümet politikaları, güvenlik, muhalefetin durumu ve sağlık sistemi gibi başlıklar ise daha düşük oranlarla dile getirildi. Siyasi partilere karşı güven duyulmuyor. Ankette katılımcılara, Türkiye'nin sorunlarını hangi siyasi parti çözebilir sorusu da yöneltildi. Halkın otuz sekiz nokta üçü hiçbir partinin mevcut sorunları çözebileceğine inanmadığını ifade etti. A K P yirmi iki ile en fazla güven duyulan parti olurken, C H P on altı nokta üç ile ikinci sırada yer aldı. DEM Parti üç nokta altı, M H P üç nokta üç, İYİ Parti iki nokta bir ve Zafer Partisi bir nokta dokuz ile daha düşük oranlara sahip oldu. Siyasi partilere yönelik güvenin düşük olduğu anket sonuçlarında, çoğunluk hiçbir partinin mevcut sorunları çözebileceğine inanmadığı yönünde görüş bildirdi. Araştırma, N U T S iki bölgeleme sistemine göre belirlenen yirmi altı ilde yaşayan on sekiz yaş ve üzeri seçmenlerle telefon anketi yöntemiyle gerçekleştirildi. Örneklemin illere göre dağılımında, son genel seçimlerdeki seçmen sayıları baz alındı ve kadın erkek nüfusun dengeli dağılımına özen gösterildi. Çalışmanın doksan beş güven düzeyinde ve artı eksi iki nokta beş hata payı ile gerçekleştirildiği ifade edildi. Diğer yandan Ekrem İmamoğlu'ndan çok konuşulacak iki tespit. Erdoğan bunları sakın duymasın. İ B B Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nu Erdoğan üzerindeki iki tespiti dikkat çekti. İmamoğlu, o kaleci değildi. Ben kaleciydim. Bir de benim üniversite arkadaşım çok, dedi. Hakkında altı soruşturma açılan İ B B Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, Erdoğan ile benzer yanının olmadığını belirtirken, iki tespiti dikkat çekti. İmamoğlu, belki bir de futbol oynadığımı söyleyebiliriz yani. O kaleci değildi. Ben kaleciydim. Bir de benim üniversite arkadaşım çok, ifadelerini kullandı. Erdoğan olduğu net. Sözcü'ye konuşan İ B B Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu, Erdoğan'ı rakip olarak görmek ister misiniz, sorusuna, beni o günün rakibinin kim olacağı ilgilendirmiyor.
Ama bugünkü rakibin Sayın Erdoğan olduğu net. Nasıl bir rakip Sayın Erdoğan? Bir kere istemediği rakibi bertaraf etme çabasını dizayn, bunu kendine bir siyasi strateji hakkı gören bir kişilikle karşı karşıyayız, dedi. Hakkında altı soruşturma açılan İmamoğlu, geçtiğimiz günlerde eşi Dilek İmamoğlu'nun Erdoğan ile ortak noktasına ilişkin, Karadenizli oluşları dışında ortak başka yönleri olduğunu düşünmüyorum, sözlerine, Dilek sonuçta kendi düşüncesini ifade etti ama benzeyen pek bir yanımız yok, dedi. Ayrıca İmamoğlu, siyaset tarafında benzeyen bir yanının olmadığını altını çizerken, yaptığı iki tespit dikkat çekti. İmamoğlu, belki bir de futbol oynadığımı söyleyebiliriz yani. O kaleci değildi, ben kaleciydim. Bir de benim üniversite arkadaşım çok, ifadelerini kullandı.